Devam mı? Buradaki kullandığımız kabin biraz daha standartlarda kullandığımız duş kabinlerden farklı. Üstten menteşeli, pirinç, ultra lüks dediğimiz seri bir kabin kullandık. Ama biz artık şeffaf camları daha çok seviyoruz. Şeffaf olmayan camları, buzlu camlar birazcık bizim gözümüzü yormaya başladı çünkü. Duş alanını genişletebilmek adına birazcık odadan yedik, yatak odasından. Çok geniş, ferah bir alan bize kaldı burada. Armatür takımı olarak Hansgrohe'nin ürünlerini kullandık. Tabii ki ankastre ve gagasız bir ürün kullandık. Aynı zamanda şık bir nişle birlikte duşumuzun içini tamamlamış olduk.